Aşağıdaki cümlelerin hangisinde miktar zarfı farklı türde bir sözcüğü derecelendirmiştir? Arkadaşlar biz bu sorunun yanıtına C seçeneği demişiz ancak soruda maalesef bir hata var. Bizim de gözümüzden kaçmış. Biz yine de sizleri yanlış yönlendirmemek adına bu soruyu çözelim. Miktar zarfları sıfatları ya da zarfları derecelendirme görevinde kullanılır. Bu durumda sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını buldurur. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde en değerli hazine ifadesi var. Hazine sözcüğü burada isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl hazine, değerli, değerli ifadesi burada niteleme sıfatı görevindedir. Şimdi bu sıfatın kendisine bir soru yöneltiyorum. Ne kadar değerli? En değerli. En sözcüğü burada bir sıfata sorulan ne kadar sorusunun yanıtı olduğu için miktar zarfıdır ve bir sıfatı derecelendirmiştir. B'ye bakalım. Ne büyük kötülük ettiklerinin ifadesi var. Burada geçen kötülük etmek ifadesi isim ve yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiildir. Bu birleşik fiil daha sonra dık dik sıfat fiil ekini almış ve birleşik bir fiilimsiye dönüşmüştür. Yani kötülük ettiklerinin ifadesi burada bir fiilimsidir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Nasıl kötülük ettiklerinin büyük, büyük ifadesi burada durum zarfı görevindedir. Bu zarfın önünde kullanılan ne sözcüğü soru anlamından ziyade çok sözcüğünün anlamını karşılamaktadır. Yani miktar bildirmektedir. Şimdi durum zarfına bir soru soruyorum. Ne kadar büyük? Ne büyük? Yani çok büyük. Dolayısıyla ne ifadesi burada miktar zarfı görevindedir ve bir durum zarfını derecelendirmiştir arkadaşlar. C'ye bakalım. Çarkları gayet iyi çalışan. Şimdi burada geçen çalışan sözcüğü an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Şimdi bu fiilimsinin kendisine bir soru soruyorum. Nasıl çalışan? İyi. İyi ifadesi burada bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için durum zarfı görevindedir. Şimdi durum zarfının kendisine bir soru soruyorum. Ne kadar iyi? Gayet iyi. Gayet ifadesi burada miktar zarfıdır ve bir durum zarfını derecelendirmiştir. Gördüğünüz gibi B ve C seçeneklerinde miktar zarfları durum zarfını derecelendirmiş oldu. Ancak diğer seçeneklerde miktar zarfı sıfatları derecelendirmiş olacak. Diğer seçeneklere bakalım. D'ye bakıyoruz. Daha üretken bir nesil. Nesil burada isim.
Nasıl nesil? Üretken. Üretken burada niteleme sıfatı. Şimdi sıfata sorumu soruyorum. Ne kadar üretken? Daha. Burası bir miktar zarfı ve sıfatın önüne geldiği için sıfatı derecelendirmiştir arkadaşlar. E'ye bakalım. Çok farklı tekniklerle. Teknik burada isim. Nasıl teknik farklı? Burası bir niteleme sıfatı. Şimdi sıfata sorumu soruyorum. Ne kadar farklı? Çok farklı. Buradaki çok sözcüğü miktar zarfı ve bir sıfatın önüne geldiği için yine bir sıfatı derecelendirmiş oldu. Dolayısıyla burada bir hata var. Biz yine de soruyu doğru çözmek, sizi bu konuda yanlış bilgilendirmemek için bu uygulamayı yaptık. Hepinize kolay gelsin diyoruz.